Ne oldu?
Dur sen dur.
Kimsin oğlum? Kimsin lan sen? Ben hayatımı, canımı verdim lan. O adamı sana mı bırakacağım ha?
Bak, o gece de aynısını yaptın. Yapma dedim sana. Sonra boğuştuk ve adamlar geldi, herifi öldürdüler. Bak didişme benimle. Ben konuştururum bunu. Yapma. Bırak adamla konuşayım. Hadi.
Benim bunu öldürmek için silaha mı ihtiyacım var sence?
Barca yapma.
Var mı?
Yapma. Barca.
Bırak! Lan!
Barca.
Abi ne yapıyorsun? Çıkın! Çık!
Barca sakin ol. Sakin ol. Kardeşim bana bak. Bak. Bak ben seni anlıyorum demeyeceğim, tamam mı? Çünkü ben senin acını anlayamam. Kimse anlayamaz. Sen delikanlı adamsın. Acının lafını kimseye etmedin. Ama o yüzden bu işten uzak tuttular seni. Hadi kendime de katayım, tuttuk. Ama artık adam elimizde. Tamam mı? Herif elimizde. Kaçacak bir hali yok adamın. Eninde sonunda konuşacak, tamam mı? Zaten gidecek hali yok adamın. Bak, sorumlusu kimse onu bulalım ve üstüne gidelim. Tamam mı? Üstüne gidelim. Ve o güzelim kızcağızı bunu kim yaptıysa hesabını soralım. Eğer beni yanında istiyorsan ben her zaman yanındayım kardeşim. Ama hayır, kendi intikamımı kendim alırım dersen o zaman ona da eyvallah. Ama bak, sözüm söz. Sen intikamını nasıl almak istiyorsan öyle alırsın. Hadi Barca. Hadi.
Bana bak. Konuşacaksın, anladın mı beni?
Önce Emniyet Müdürlüğü'nden yüksek seviyede bir müdür istiyorum. Garanti istiyorum.
Tamam, ben burada bir saattir ne yapıyorum ha? Ne yapıyorum lan?
Eğer şimdi konuşursam beni hapse atarlar.
Konuş, konuş, konuş.
Ben işbirliği yapmaya hazırım. Size istediğinizi vereceğim. Siz de bana istediğimi vereceksiniz.
Bana bak, sen hayatta kalmaktan başka bir şey isteyecek durumda değilsin.
Aferin Einstein. Ben de ondan bahsediyorum. Hapse girersem 2 gün içinde ölürüm. Siz de biliyorsunuz. Hapse girmeyeceğim.
Oğlum, bunca şey yaptıktan sonra ne yapacaksın ha? Elini kolunu sallayarak dışarıda yürüyecek misin lan?
Kimliğimi değiştirsinler. Yoksa tek kelime etmem. Öleceğimi bile bile konuşmam. Beni şimdi siz öldürmüşsünüz. Ağada konuşup 3 gün sonra ölmüşüm. Benim için hiçbir şey fark etmez. Barca'ya yaptıklarının aynısını bana da yaparlar. Kızım var. Karım var. Onların hayatını garantiye almadan konuşmam.
Doktor! Ben gelene kadar başında duracaksın.
Yalnız ben gardiyan değilim.
Ha öyle mi? O zaman işini yap. Başında dur.
Okey.
Ha bir de bu evde birinin sana borcu varsa o da benim. Ben ödeyeceğim o borcu. Anlaştık mı? Güzel.
İyi mi? Konuşacak mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.